Din bir imtihandır, teklif ilahi bir tecrübedir. Ta ervah-ı aliye ile ervah-ı safile musabaka meydanda birbirinden ayrılsın. Tecrübeden kasıt ne? Nasıl anlamalıyız? Din bir imtihandır, teklif ilahi bir tecrübedir. Seni tecrübe ediyor, bizi tecrübe ediyoruz. Camiye giderken yolun üzerinde kahve de var. Hadi aslanım kahveye girme, camiye git. İşte dergahta bilmem Beykoz'dan 30-40 kilometre ileriden çıkıp buraya geliyor. Gelene kadar 40 tane de gireceği yer var yani. Tecrübe. Hele bakalım oraya mı giriyor, buraya mı geliyor? Yani insanın şeyini, cüz'i iradesini serbest bırakmış, tecrübe ediyor. İyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? İyi mi yapacak, kötü mü yapacak? İnsanın elinde bu kadar, yani meyil dediğimiz meyil, irade-i cüziye, öyle muktedir bir şey değil. Ama bir meyil görünüyor, o meyli nereye kullanıyor? Ama iyilik diye gittiği yere bazen muvaffak olamıyor. Yani bir yere gidiyor iyilik yapmaya ama yolda bir arıza çıkıyor. İşte trafik oluyor, bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor. O sevabını alır onun. Tecrübe, tecrübede kazandı. O falanca yere gideceğine iyi bir yere gitti. Yani Cenab-ı Hak insanı irade-i cüziyesinde bir meyilden ibaret olmak üzere serbest bırakmış. Herkes kendi kendine dikkat etse meylini kullanabiliyor yani. Ama o meylin neticesini elde etmek Allah'ın takdirine bağlı. Müsaade ediyorsa yapıyorsun, etmiyorsa yapmıyorsun. Yani cebriye değil bu. Bizdeki cebriye değil. Bizdeki vasattır. Meyil gösteriyorsun, hareket ediyorsun, sevabını alıyorsun. Ama muvaffak etmek, etmemek Allah'ın takdirine bağlı. İyilikte de öyle, kötülükte de öyle. Kötülüğü yazmıyor ama iyiliği yazıyor.